Arkadaşlar bugün Çınar TUZCU kanalındasınız. Bugün sizlerle birlikte ikinci evimi bahçesini göstereceğim. Onun shortsu da var. Yani işte öyle. Hadi devam edelim. Başlayalım zaman kaybetmeden. Burada güzel bir gül var. Göstereyim. Yerlerde güller var zaten serpiş mi? Bakabilirsiniz, yerleri de gösterin. Kameraman Bey. Hanım. Neyse. İşte burada mandalina ağacı var. Her yıl getiriyor bakın. Çok iyi. Çok iyi. İşte sonra burada limon var. Limon. Limon bildiğiniz limon. Sen onu göster. Burada bir tane daha var. Sonra hızlıca geçiyorum. Çünkü gerçekten iyi. Bu arada kameraman Instagram'dan biliyor bunları büyük ihtimalle. Burada erik ağacımız var. Gerçekten erik getiriyor. Erikler mükemmel. Burada bir ağaç var. Adı ne? Bilmiyorum. Sonra
Bonsai.
<laughs> bonsai ağacı var. Sağda doğru dali diyorsun. <coughs> Kamtık kat ağacı var. Ben de öldüm. Sonra en iyisine geçiyoruz. Bunu bir çek be kameraman. Bunu çek be abim. Ne kadar güzel telefon yapacağız. Sonra burada patlıcan falan var. Bunları da yapacağız. Sen ne gösteriyorsun öyle? Sonra burada gerçekten iyi bir ağaç var. Bu arada şu ağacın ismini söyleyemedim gülmekten. Bonsai'ymiş. Sonra ma e, sonra burada masalar var. Mangal videosu da gelebilir. Gelmez büyük ihtimalle. Yüzde bin beğeni gelirse anca. O da olur. İşte ama isterseniz böcek videosu çekebiliriz bugün kameramanla. Değil mi kameraman? Evet dedi buradan. Sonra devam edelim. Geldik. Burada zeytin ağacı var. Bu zeytin ağacındaki zeytinler mükemmel. Sonra burada bir ağaç var. Bunu bilmiyoruz. Kameraman da bilmiyor. Bunu yorumlara yazın. Sonra burada portakal ağacı var. Portakal. Portakal ağacı. Burada dilenci var. Minik. Kanala abone olup like atsınlar mı? Evet diyor. Kendisini beğendiriyor hemen. Gerçekten mükemmel bir oyuncu. Sonra devam edelim. Ee, arkadaşlar sonra devam edelim. Hızlıca devam edelim.
Ee, videoda en çok beğendiğiniz şey neyse onu yazın. Bence ateş. Çünkü ateşi ayda bir falan yap- yapabiliyoruz. Bu da iyi bir tespit oldu. İşte arkaya gidelim. Sonra işte burada güller var. Bakın minik. Biraz şey olsa. Bakın. Diyorum ki gerçekten bu videolar bize zor oluyor ama siz abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olup like atın, yorum yapın. Çünkü ben boşuna mı yapıyorum ya bu videoları? Ya vlog çekiyorum her hafta. Sonra arkadaşlar video böyle oldu, bitti. Böyleydi. Bu videomuz böyleydi. Büyük ihtimalle bugün biz böcek videosu da çekeriz. Yani buradaki böcekleri çekeriz. Değil mi kameraman? Kafa sallıyor. İşte öyle arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.